Ha, niye tutmaz? Abi GTA Online'da herkesin en büyük nefret ettiği, en başta nefret ettiği, abi GTA Online'da ne uçan araba var, niye uçan motor var, çok saçma bilmem ne, herkesin oynamasının tek sebebi oydu. O yüzden oynuyorsunuz. Salakça olduğu için. Saçma şeyler yapabildiğin için. Zevkli olduğu için. Bu oyunda ne yazık ki onlar yok. Yapamıyorsun. Çünkü oyun çok gerçekçi, çok. Yani evet, saçma sapan eğlenebiliyorsun. Yani GTA 5'in online'ına girip saçma sapan eğlenebiliyorsun abi. Bu oyunda saçma sapan eğlenebilecek bir şey yok. Hani var şey, arkadaşlarına girip birbirine ip atıp ondan sonra şey yapabiliyorsun da. Alakası yok, bence güzel heistler getirse çok iyi sarar. Abi heist getirsen sarar. Bir ay sarar.
Hey, partner.
Katılıyorum bu arada. Bak bir ay kesinlikle sarar. İkinci ay ne yapacaksın?
Sir?
Ya eğlenecek, boş yapacak bir şey gerekiyor. Güncellikleyecek işte. Abi işte her ay heist getiremezsin ki. Ki heist gelmedi mi bu oyuna? Bak varmış, oynamıyorsun. Ya. Yok abi, eğlenceli bir şey lazım. Çünkü yani para biriktirip ne bok yiyeceksin. Bir de o var yani. RDR single player neden bitirmemiştin? Abi ben RDR'yi niye bitiremedim biliyor musunuz? Şundan dolayı. Bak bir yere gidelim. RP yapılır. Yapılmaz abi. RP yapılmaz. RDR RP'si yapılmaz. Yani bizim cowboy bilgimiz pazar günü babamızın izlediği cowboy dizilerinden olduğu için onun RP'sini bok yaparsın. Yine yani Polat Alemdar ama cowboy olur. Yani atar gider cowboy. <laughs> Sen ne dedin lan? Ne dedin lan? Ne dedin karıma? Bu yani. Vay be, iki tane adam gördüm oyunda. Bu bile fazla yani.
Ha. Ya ben şu yüzden bitiremedim abi oyunu. Ben oyunlarda %100 bitirmeyi seven birisiyim. Ya ciddi ciddi ben oyunları %100 bitirmeyi çok seven birisiyim. Yani oyundaki her bir boku yapmak istiyorum. Mesela bu oyunda hunting var. Mesela huntingler çok zevkliydi bu oyunda. İnanılmaz zevklidir. Yani oyunun en zevkli şeylerinden birisiydi kesinlikle. Ama bu oyunda her boku yapmaya çalışarak oynarsan oyun o kadar hızlı bayıyor ki seni. Çünkü aynı hayvanı bir daha avladığında aynı animasyonu 30 saat görünce şey yapıyorsun böyle, Allah kahretsin bir oyunu cidden, hani animasyonunu sikeyim de senin, rahatlayalım da bir hani böyle salıyorsun yani oyunu. Öyle bitirdim ben, yapamadım yani. Yok o animasyonları bak seviyorsunuzdur. Ama oyunu %100 oynamamışsınızdır demek ki. Yani oyunu %100 oynamak istiyorsan o animasyon bıktırıyor. Sadece şey için oynuyorsan böyle hani ya dümdüz hikayeyi bitirip %100'ü sonra yaptıysanız o mantıklı. Ben öyle yapmıyorum ama. Tersini ben oynarken %100 bitirmek istiyorum. Hikayeyi bitirdiğimde %100 bitirmek istiyorum. Yani oynayarak %100 demek istiyorum. Hikaye rushlamam. Yavaş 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 bitiririm yani. Ve dayanamadım. Yapamadım yani. O yüzden ben bu oyunun kötü olduğunu düşünmüyorum. Bana göre değil bu oyun. Yani o dayanamadım resmen. Ben sonra %100'den vazgeçtim. Ya işte ben de şey dayanamadım abi diyorum ya. Yani vücudum şeyi kaldıramadı. Animasyonları kaldıramadı artık bir yerden sonra. Hani her balık tuttuğumda çıkarıp bakıp balığa götüme bir sokayım, cebime mi koyayım, cebime koyayım bu seferkine yapması yani böyle artık şey oldum yani Allah. Odyssey kopyala yapıştır soru işareti kaynıyor, onda ne yapmıştım? Odyssey'de bayağı Odyssey'de o kopyala ya yapıştır animasyonu skipleme var Odyssey'de. O rahatlık oluyor. Odyssey'deki mesela soru işaretlerini yapınca, evet Odyssey'de bu arada dev bir harita, boş görevler ama animasyonu skipleyebiliyorsun. Ben A noktasına B noktasına gitmekte sıkıntı yaşamıyorum. Aynı animasyonu 500. kere görünce sıkıntı yaşıyorum. Ya Odyssey'de artık adamlar o kadar siklemiyor ki animasyonları, atla koşarken çalıyı alıp götüne sokuyorsun direkt yerdeki. Müthiş güzel bir şey o. Böyle yanında çimen var, röp diye alıp böyle götürüyor bir anda karakter. Abi ne güzel yapmışlar, göstermesin. Yo bak göstersin. Ama skip tuşu koysun benim için. Ben bu arada katılıyorum. Bu oyunun asıl amacı o immersion. Bu oyunu güzel yapan şey zaten dediğiniz gibi sizin küçük detaylar abi. Yani o konuda kesinlikle tartışmıyorum.
Ama bir tuş ver bana, ben de geçeyim onu mesela. Bana o seçeneği ver abi. Hani ben orada X tuşuna basıp skipleyeyim o animasyonu. Yani atın taşağının büzüştüğünü görmek istemiyorum. Bakmak isteyen baksın atın taşağına. Şu an aldığım FPS değerlerim iyi mi? 100 FPS oluyorum oğlum, daha ne alayım? 4K full grafik. Daha ne alabilirim? Online'daki animasyon single takıldı çok değil. Evet. Beklentim 200 filandı. Demek ki hiç 400K oyna, 4K'da oyun oynamamışsın. Veya 4K'nın ne olduğunu bilmiyorsun. O da olabilir. 4K 1080p'nin 16 katıdır abi. 4 katı değil. Abi şunu alsanıza. Witness mı? Sen neye witness oldun lan? Piksel sayısı olarak 4 katı değil mi? Hayır, 16 katı. 4 çarpı 4. Aşağıya doğru 4 katı büyüyor. Sağa doğru 4 katı büyüyor. 2 çarpı 2 değil, 4 çarpı 4. Yani geometrik olarak büyüyor şeyler. Çözünürlükler geometrik olarak büyüyor. Piksel density olarak. Hemen abone olun.